Bana gelmedi lan. Beni koru, şunu kesiyorum çok seri.
Tam etrafında döneceğim.
Refuge tarafında adam varsa kesin bakar bu tarafa bu arada. Aldım hepsini, devam. A.
Ah. Şurada şurada.
At işaret.
Yedim yedim. Attım yerde şurada.
A vurdu beni. Ya. Gördüm adamı. Az geri gidelim, az geri. Gel gel gel.
Rangefinder'ımı ruinledi.
Geri çekil geri Tuna. Gel gel, faktörü tarafına çekil.
Gördüm.
Beni bir takip et. İşaret at.
Tamam atmadım atmadım. İzliyor bizi ağacın içinden. Diyeceğim çünkü hani fightlamazsam.
Gel gel faktöriye gel faktöriye. Geniş oynayalım oğlum. Enerjimiz var nasıl olsa gel.
Zombiye sıktım. Geliyorum.
Third party'ler kanka şimdi.
Fazla zombi var ya.
Evet.
Bir şuralarda falan sanki adam.
Kanka ya takip etti bizi ya da geri çekildi herif. A. Base'in oralarda ya.
Karşıdaki base tarafından attım.
Evet evet evet. O da geri çekilmiş.
Rangefinder'ım yok.
dört yüz metre. Kanka emin değilim, galiba evden atıyor ama.
Bilmiyorum, evin alt tarafında birisi gelmiş olabilir şeye.
Bize sıkan adam bence bunlardan bağımsızdı ya.
Bence de arkaya dikkat etmek lazım yukarı.
Çok hızlı base'e mi koşsak diyeceğim de. Kill çıkmadı bu arada orada. Zombi vurdu herhalde. Helikopter de olabilir herif.
Tepeye çıkmış mı?
Aynen. Şuralara falan çıktı yüksek ihtimalle.
Ses bu taraftan geldi ama ya.
Vallahi bilmiyorum dayı. O zaman evin içinden attı. Ne yapayım? Base'e mi gireyim?
Base'e girmeye çalışalım bence de.
Aa, adamı gördüm. Şurada.
Helal.
Öldü mü?
Öldü. Mi? Ölmedi. Ölmedi, gelmedi kill feed. Bir daha sık. Geldi.
Öldü.
Öldü öldü. Ölmüş galiba, geç geldi kill feed.
Tamam.
Tek kişi olmayabilir.
Seri lootlayıp gidelim.
Tek kişi olmayabilir.
Okey.
Yerdedir oğlum silah.
Ama yeşil bir şey gördüydüm ben. Yok lan, sadece S S G var. Bir de kürek var sırtında.
Allah Allah. Neyle sıktı oğlum bu bize? S S C'li. Bana sanki o... Ah! Yedim.
Aynen. Var. Şundan attı aynen. Base tarafından mı sence? Tepeden mi?
Bilmiyorum kanka. C R ile falan attı ama.
Yok yok şu an. Ay, solda solda geliyor. İşaretliyorum bak. Çok hızlı koşuyor lan.
Şurada. Oğlum. Beraber ataydık. Hah. Vurdum bir kere. Low. Öldü.
Öldü. Güzel. Öldü. O muydu acaba bize sıkan?
S- Ha, yüksek ihtimalle. Muhsin'i vardı elde.
Yukarıda çanta var lan. altmış üçlük taktikal. Biri stash mi attı acaba?
Olabilir. Gitsem mi adamın cesedi lan? Emin olamadım.
Yanı nasıl? Adam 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 kalktı. Arkada arkada. Kolunu kırdım. Öldü mü?
Gelmedi kill feed. Ha, ölmüş. Tamam.
Çok güzel. Plate'i var. Plate'ini alacağım.
Kanka al hemen her şeyini. At yere ben... Be-
Ondan vurdu büyük ihtimalle. İtemlerim tertemizdir benim. Yoksa ölmezdim.
Can sende silah var mı?
Ha, Bizon'la B K var. Tuna nerede öldüydü acaba?
Şuralarda bir yerlerde.
Ben
Aa, adamı gördüm, adamı gördüm. Adam şurada. Tam attığım yerde lan. Şurada. Görüyorum. İki kişiler. Tam şuradalar. Sabit durursa öldüreceğim. Tam şurada.
Yaklaşıyor.
Asıl ta şeyli olan, cihirli olan bunda. İkincisi de burada.
Öldüm. Adam ağacın altında oturuyor oğlum dediğin gibi.
Kanka yani. İşaretledim ama gitme diye.
Hala aynı ağaçtalar. Bir tanesi canın ağaca gitti.
Sabah vurduğumuz base'de adamlar var gibi.
Dur. Cihirli olan aşağı iniyor. Ağaç içinde yatıyorlar sadece ya. İnanılmaz ama. Öldü.
Güzel.
Siyah Enduro kaskı mı vardı?
Tamam.
Siyah Assault kask.
Ee, as yok. Öteki öldü.
Beni bu.
Asıl asıl full olan öldü.
Ha.
Seni vuran ölmüş. Ay.
Tuna'yı vuran da öldü. Sikim arkamdan adam geldi ya. Oğlum oha! Zırhlı adam var. Adamın zırhı var oğlum. Suit var herifte.
Dışarı yine geldi desene.
Vuramadım al. <laughs> Hiçbiri tutturamadı. Bayağı bir attı da. Vurdum bir kere bu arada suitinden.
Burada.
Ulan zombi. A. Oğlum yakın la bu.
Nereden geliyor bu?
Oğlum
Eli de eli de.
heli mi kule mi? Kule bence. Şu taraftan falan geliyor.
Bak şuradan geldi bana.
Ha işte.
Oradaki adamlar sabah darladığımız adamlara açıktı. Online'dı.
Demin kapıştığımız adamlar oğlum işte öldürdük ya. Ha evin içindekileri diyorsun sen. Tamam pardon. Ben unuttum onları. Evet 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 evet. Gördüm.
Değil mi?
Neredeler?
Gördüm, gördüm ben de.
Ormanda ormanda.
Şurada.
Evin orada. Hmm.
Şurada. Şurada.
Atma la Tuna. Oğlum sen niye laglandın? Uuu acayip laglandın Tuna.
Değil mi?
Ha. Deli laglandın.
Tek.
İçeride geziyor. Aynen görüyor.
<laughs> Adam diyecek yeterin amına kodum. Gelmeyin artık. Gelmeyin. Bunlar refugee'ye gider ha birazdan. Lootlamaya. Baya freshlerdi. Bence sabah ölünce geri gelmemişler bu arada. Şimdi geldiler.
Ben
Direkt bomba atacak ya lavuk.
Abi hiç... Aa gördüm bir tanesini. Şu tarafa sola geçti şöyle. Şuradan. Aşağı inmiş olabilir lan bu arada. Kapıdan çıkacak olabilir ha. Dikkat edin. Aşağıda kulenin orada sıkıyor biri.
Hmm.
Kulede mi sıkıyor? Havaalanında mı anlamadım ama.
Buna senin ayak sesi gider oraya.
İkisini de yapıyor zaten. Yakın ha bu. Sıkan. Tuna şu... Ah geçti bir daha. Birini görüyorum. Ah be sabit durmadı. Sabit durayı da atacaktım. Tuna aslında ses yapsan ne güzel olur ha. Bunlar biraz meraklı gibi.
Açıyor.
Aa açtı.
Öldürdüm
Öldürdüm birini.
Oğlum.
öldürdüm.
Birini öldürdüm.
Oğlum iki tane vurdum lan adamı Blaze'le. Field Best'im var o adamın.
Var mı bir şey?
Adam geliyor, adam geliyor. Şurada fresh bir kişi. Mavi. Buraya gelmiyor ama. Sağa doğru koşuyor kanka, dur. Ben şunu bir öldüreyim geleyim.
Sağda, sağa doğru dediğin.
Fresh ya fresh, şuradaki kulelere doğru gidiyor. Aşağı doğru kaydı.
Ha, gördüm.
Hani lan? Ha.
İki, iki kişiler.
iki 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 iki. Aynen.
Aynen aynen.
Bize geliyorlar. Son tetiklendi. B K'sı var.
Sabit durursa atıyorum ya.
Ben de açacağım maviye. Görüşüm yok.
üç yüz çokmuş amına.
Vurdunuz mu? Vurdunuz mu?
Vuramadım.
Bir tane daha var orada.
üç, iki kişiler ya.
İleride.
Aa birini öldürdüm. Siyahlı kaldı. Kapşonlu.
Sağa geliyor, sağa geliyor.
Gördüm.
El kaldırıyor. Ne yapıyor bu?
Ne yapıyor lan? Vurmuyorum diye mi yapıyor ki?
Ne bileyim.
Dur bakayım, sıkmayın bir. Emin olamadım ben ne yaptım. Uzak ya. İnip kalkıyor kanka, sıkmayın diyor.
Ne alaka amına koyayım?
Vurayım mı?
Vur kanka amına koyayım. O bizi vuracak.
Aa oğlum nasıl bayılmadın?
Yavş
Şurada.
Third party gelir, etrafa dikkat edin.
öldü. Ya bu Sigma Lone Wolf sürekli bizle arkadaş olmaya çalışıyor.
Helal.
Tuna farkında mısın?
<laughs>
Are you friendly diyen lavuk var ya o amına.
<laughs>
Nerede şu an?
Gidiyor la gidiyor. Hadi atam ya.
dört yüz yirmi.
At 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 at. Aa vurdum.
Vurduk.
Bekle öldürüyorum.
Güzel.
Ya çalma lan.
Öldü.
Üstüne mi gitti altına mı? Nerede o adam? Heh.
Öyle değil herhalde o da.
Heh öldü. Pedro Bentoit kanka. Benoit. Demin çatışanlar vardı ya havalanında.
Helal lan sana.
Aa. Havalanı havalanı havalanı. Havalanı.
Benim hadi.
Burada.
Ha görüyor musun adamı?
Oradayım sıkıyorum ben. Görüyorum görüyorum. Bizim base'e geliyor.
Havalanında mı? Harbi mi?
Evet evet. O fightladığımız alana geliyor.
Şuralara doğru geliyor aynen. <laughs>
Tamam gelsin bakalım.
Fresh gibi bir şey ama. Metreyi sıfırlayın silahlarınızla.
üç yüze çektim ben. Görüyor musun hala?
Yok ben de yürüyorum şu an ağaçla.
Ha, tamam okey. Ha gördüm.
Pistol ve B A gördüm.
Şurada. Gelsin bak.
Bizi gördü bence.
Baktı bize. Bakıyor. Fresh.
Alın mı?
Daha arkasında kalacak kanka dur. İlerleyen biraz.
Atalım ya.
Ben görmüyorum şu an. Ya görürseniz atın.
Ayağının dibine düştü amına koyayım.
Nerede? Bir işaret atın.
Şu tepenin arkası.
Şurada.
Keşke double atmaya.
Ne kalmış? Nereye kaçtı lan?
Ha gördüm.
Nerede?
Öldü. Sigma Lone Wolf gene aynı adam ya. Ay canım benim. Bence gelmiştir bile base'e. on üç dakika olmuş son kill'in üstünden.
Burada gel bombası patladı mı direkt?
Aa adam içeride. Adam base'te base'te. Base'te görüyorum. Öldürdüm.
Burada mı?
Bir tanesi öldü. Diğeri base'te değil kanka galiba.
Yukarıdaymış lan.
Biri öldü.
Evin içinde çok ses çıkmadı lan dışarı.
Kanka evin içinde sıkacaksın zaten silahla sıkacaksan. En temizi hiç duyulmuyor. Arkadaş şimdi onun cesedini kesmek zorunda ha. Hatta ben bir de şöyle bir şey yapayım kardeşim. Aralıktan görüp beni vurmaya çalışacak o.
Ben dışarıda yakında koşuyordum ya.
Aha. Onu duydum muhtemelen.
Ee,
Görüyorum. Helal lan.
öldü mü?
Öldü. Freshleri gelecek kanka, bunları rahat vermeyelim.
Oğlum keşke araba olsa da birbirimizi boostlayıp alabilsek ya.
Whitey'nin Whitey köşede öldü lan. Bir denesene bakmayı. Köşeye gidip. Belki bakarsın bir ihtimal.
Yok ya.
Tamam uzun siktir et uğraşma. Her şeyini ruinleyelim. Üsttekinin. Ne diyor?
Olabilir.
Ruinliyorum.
Sen mi atıyorsun? Ha, sen sıkıyorsun.
Aha.
Okey. Ha, ne diyorsun?
Ya emisyon geliyor oğlum.
Ha gördüm.
Heh.
Tepede şu şeyin üstünde kulede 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 kulede.
Ha. Ha, tamam.
İniyor. Bir tane silah var ama. Korku helmet falan almış.
Kapıyı tutuyorum.
Vurayım mı lan?
Vurabiliyorsan vur. Ama kesin o eminsen vur.
üç yüz otuz.
Ne tarafta? İşaretle tekrar. Öldü.
Öldü mü?
Sokmok kim oğlum? Bu farklı adam. Olur.
O da var gerçi.
Emisyon geliyor ya bir de zaten.
Ne yapalım?
Tuna a- ayak. Ayak sesi.
Evet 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 evet. Bak kapıya.
Bakıyor. Arkadan arkadan giremez.
Gördüm, arkandan geçti.
Sağımda. Fresh mi?
Ah be, kapıyı açmadan vurdum. Dondu adam ya. Öldü mü?
Öldü. Sonra ne yapacak? Geri mi girecek?
İyi olacak ya. Öğretmenliğe başlayacağım ya. Bir kolejde. İngilizce öğretmeni olarak.
Adam. İki kişi geçiyorlar şurada. Faktöriye gidiyorlar. Vurdum birini. Bayıldı. Öldürüyorum.
Öldüreyim mi? Öldürmüyorum. Dur. Arkasında o da. O da arkasında.
The Last Samurai. Deminki iki kişi.
Bunun içinde.
Şu ağacın. Öldü mü?
Yok. Vurdun mu?
Vurmuş olmam lazım.
Ah be, sağa kaçtı, sağa kaçtı. Şurada. Sola kaçıyor. Solda. Şurada.
Görüyorum.
Zombi koşuyor peşinden.
Helal.
Lan zombiye sıkmışım ya. Öldü. Junior. Yapıyoruz bu işi ya.
Vallahi güzeldi.
Alo.
Alo.
Çıktınız mı siz?
Ben Namalsk'a girdim abi de yedi yüz metreden şu an bir tane adam vurdum galiba. Öldü.
yedi yüz metreden ne?
Evet. Muhtemelen açar şimdi ticket bana.
<laughs> Helal olsun.
Vallahi öldürmüşüm galiba. Dur bakacağım hemen bir kill feed'e. Hemen bakıyorum. Evet abi, yedi yüz altmış dört metre.
Oha, helal olsun valla.
<laughs> Kesin ticket açacak bana.
Oha.
Allah'tan video kaydını açtım var ya.
Bana sıktı.
Tamam. Aynı ormandan attı sanki.
Adamı arıyorum şu an nerede diye.
Zombi koşmadı. O zaman sa- sanki sağdan aynı orman.
Aynı or Evet ama adamı göremiyorum.
Hafif sollu sıkıyor sanki ya. Ormanın tam içinden değil de.
Watchtower olmasın. Watchtower'ı görebiliyor musun sen buradan?
Olabilir.
Geldim.
Watchtower'da olabilir de.
Beni bayılttı.
Watchtower. Ha, Watchtower'da, Watchtower'da, Watchtower'da.
Adamı göremedim. Watchtower'da mı?
Aha.
O zaman bitirebilir beni belki.
Aa, attım bir tane.
Sikim.
Vurdum adamı.
Helal. O da mı beş yüz metre ayarı?
altı yüz atıyorum ben. altı yüz alıp biraz üstüne atıyorum abi.
O ne lan?
Abi adam şeyde çat çatıda abi adam.
Yanımda adam var. Ulan adam var yanımda.
Kulede kulede.
Kaçtım. Kaçtım vallahi.
Dur ben şurada bir ısınayım. Yanıyor mu lan bu hala?
beş yüz ha.
Yanmıyor sanırım.
Orası da beş yüz. Hala tepede. Ah be. beş yüz değilmiş, altı yüzmüş. Ama aşağısına atın hafif. Aa, bir tane kuleye gidiyor. Bir tanesi kuleye doğru gidiyor. Beyazlı. Ömer abi direkt helikopterin oraya abi.
Bir tane beyazlı kuleye gidiyor adam. Tam kulenin orada.
Kule, kule nerede var lan orada?
Abi atamıyorum ki mark.
Uf, bana attı lan. Ananı avradını, kaçıyorum ben. Oğlum kimse de gelmiyor mu lan onları vurmaya? Şaka gibi ha.
Aha vurdum birini.
Or
Bu bayıldı galiba. Beyazlıyı vurdum.
Aynen bir şey kan gördüm.
At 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 beyazlıya yapıştır abi. Ölür belki.
Beyazlı derken kulenin içinde mi?
Yok aşağıdaydı. Aa kalktı gidiyor. Low galiba.
Aha bana sıktı gene bu şerefsiz. Benim scope iyi değil o kadar ya. Daha iyi scope bulmalıyım bir dakika.
Ne kullanıyor? P O mu? Ağaç önünü kapatıyor ya. Ona koyayım.
Beyazlı dediğin şurada değil mi?
Kulede şu an abi kulede. He, ikisi de kulede şu an.
Ah tamam okey anladım.
biri, biri çatıda. Ha, kuleye çıktı. Beni kanattı.
Vur, vurdum sanki emin değilim ama. Aynen low bir tanesi. Yeşilli olan çatıda. Ölün lan artık ölün lan. Mosin mermisi bitti ha. Bir mermi alayım, mermim bitti. altı yüz elli altı yüz elli. Ya yedi yüz aynen yedi yüz alıp atsak daha mantıklı.
altı yüz elli okey. Bence de.
Ya çok arada kalıyor mermi ya. Nasıl satayım? Şu aradan atmaya çalışıyorum da yemiyor.
Hadi Tunduram. Aha vurdum adamı bayıldı. <laughs> Bak bir scope elime geçti var ya adamı bayılttım.
Tertemiz. <laughs>
Şu an kuledeki bayıldı kanki. Öldü mü yoksa bak hele bir.
Yok yok değil ölmemiş abi baktım. Ya vurdum deyince direkt baktım zaten. <laughs> Dedim herhalde yedi Ertuğrul abi. Yemişsin gene de.
Bayıldı ya. Bir düştü var ya acayip düştü. Bir daha çıksın gene de bayıltacağım lan seni öldüreceğim şerefsiz.
Bir tanesi kulede.
Şimdi scope var.
Aman e- evde evde bir tanesi evde. Aa vurdu.
Evde derken çatı, çatıda mı?
Vurdum salağa. Aynen çatıda. Yedi bir tane. Üç kişiler bu arada ha. Havaalanının oradaki ormana kayacağım ben. Ha, at at vurursun sen beni.
Kule kaçtı? yedi yüz almıştık değil mi kuleyi?
Aynen. altı yüz elli. Görüyorum birini. Ara...
Kulede birisi.
<laughs> Aynen arada yana bakıyor bu arada. Attım ya demin. Geriye dönüp tekrar sabit durursa bu sefer atacağım. Kaç metre buradan? yüz elli üç. Vallahi iki yüz alıp atıyorum. Vuramazsam net şeydir yani. Scope'da bir sıkıntı vardır. Keşke P O alsaydım yanıma ya. Kuledekinin canı azdır değil mi abi sen mantıken?
Vallahi bilmiyorum ki. Şurada birini gördüm. Ha, içeride atamıyorum.
Nerede?
Senin ormanda.
Yo yo ben aşağıdayım ya. Ben arka taraflarındayım. Helikopter ormanında mı adam?
Sağlı sağlı. Daha çok sağlı. Kulenin sağ tarafında.
Vallahi
Evet.
beni arıyordur o. Gelsin. Ben ağaç dibindeyim.
Hangi kule ya? Bir işaret etsenize.
Şu.
İşaret buradan atamıyorum frame olduğu için.
Ben attım ben attım. Ben attım. Bak.
Ha. Okey.
Face sana yakındı bak. Zombi öldürdü demin adam.
Bekliyorum abi gelsin.
Tuna vuramadım.
Şu kuledeki bir baksa. Onu öldürüp hemen uzayacağım da.
Kaça at alıyoruz, altı yüze mi?
Ay, altı yüz elli abi.
O zaman yedi yüz alıyor. Alamıyoruz. Mosin var elimde. N F L.
Vurdum kuledekini.
yedi yüz almıyor. Altı yüz Ha, öldü.
Kuledeki öldü.
Senin yakında birisi var kanki söyleyeyim.
Tamam. Tamam ben aşağı doğru iniyorum. Kuledeki öldü abi.
Yukarıda yukarıda aşağıda değil.